Selam millet, bugün Max Payne 3 kurulumunda oluşan hatayı nasıl gideririz onu göstereceğim size. Şimdi şöyle setup'la kurulumu başlatayım. Şurada dil seçeneği geliyor. İngilizce olarak devam ediyoruz. Şuradan sesi kapatıp next yapıyoruz. Next yapıyoruz. Kurulacağı yer seçili D bölümünde. Değiştirebilirsiniz. Bunu çok da önemli değil. Oyunları alalım. Next yapıyoruz. Şurada diğer dilleri açmaya gerek yok. Install yaptığımız zaman bize bir hata veriyor. Download file and no 404 diye. Şimdi şunu kapatalım. Tekrardan kurulumuna geçiyoruz. Setup. Şimdi kurulum ekranına şuraya geldiğimizde en aşağı gelin. Bak şurada şöyle bir şey var. Net Frank Fashion öyle bir şey. Şunu kapatın, şu müziği kapatayım. Şu diğerleri açık kalabilir, sıkıntı yok. Şimdi install yapalım. Yine aynı hatayı verdi. Diğerlerini de kapatalım. Ben de ilk defa deniyorum. Şimdi tekrardan aynı işlemi yapalım. O sayfaya kadar. İleri, ileri, ileri. Şöyle aşağı doğru şunların hepsini kapatalım. Bir şey kalmadı. Bir dil kaldı. Şimdi install yapalım. Evet, gördüğünüz gibi oyun inmeye başladı. Ve bu şekilde de Max Payne 3'teki kurulum hatasını çözmüş olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.